Sevgili seyirciler, Vizyon'da ilk olarak Almanya'dayız. Stuttgart Fenerbahçeliler Derneği seçimler öncesi verdiği sözü tuttu ve ilk olarak dernek genel merkezini hayata geçirdi. Akif İyigüven başkanlığındaki yeni yönetimin düzenlediği ve katılımın yoğun olduğu gecenin ayrıntıları için şimdi Vizyon kameralarını Stuttgart'a çeviriyoruz.
Türkiye'nin en köklü kulüplerinden Fenerbahçe, yurt dışında da ciddi bir şekilde örgütlü. Avrupa'nın, özellikle de Almanya'nın her şehrinde bir dernekleşmeyle çalışmalarını her geçen gün arttıran Fenerbahçe Futbol Kulübü, bu anlamda da Avrupalı Türklerden oldukça ilgi görüyor. Almanya'nın Stuttgart şehrindeki Stuttgart Fenerbahçeliler Derneği de geçtiğimiz günlerde yeni yönetimini seçti ve çalışmalarına hızlı bir şekilde start verdi. Akif İyigüven başkanlığındaki yeni ekip, seçilir seçilmez ilk iş olarak seçimler öncesinde vaat ettiği dernek binası ve lokalini hayata geçirdi. Geçtiğimiz hafta Stuttgart Başkonsolosluğumuzun ve kalabalık bir davetli grubunun katıldığı bir geceyle yeni dernek binası ve lokalin açılışını gerçekleştirdi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bugünün hatırasına kendi parfümümü de alayım.
Türkiye'nin en köklü takımlarından birisi olan Fenerbahçe'nin Stuttgart'taki açılışındayız. Yanımızda derneğin başkanı Akif Bey var. Akif İyigüven'le Stuttgart Fenerbahçeliler Derneği'ni ve bugünkü açılışı konuşacağız efendim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun sizlere.
Çok teşekkür ederim. Camiamıza hayırlı olsun, Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.
Evet.
Biz 2007 yılından beri var olan bir derneğiz ama derneğimizin ilk defa böyle gördüğünüz gibi spor kompleksi olan kendine ait bir evi var artık.
Evet.
Bu dönem yönetim olarak sosyal konsepti koyduk. Yani Fenerbahçe evi aslında bölgede yaşayan tüm Türkiye'lilerin evi durumunda. Kadın kollarımız var, gençlik kollarımız var. Burada çeşitli turnuvalar yapacağız, çeşitli etkinlikler yapacağız, konserler yapacağız. Kadınlarımız için, gençlerimiz için çeşitli sosyal etkinliklerimiz olacak. Fenerbahçe'mizi Fenerbahçe temayülleri içerisinde başkanımızın dediği gibi önemli olan Atatürk'ü sevmek değil, Atatürk'ün izinde olarak devam edeceğiz. Bu benim seçim vaadimdi. Yaklaşık bir ay önce seçimimiz oldu. Çok ciddi, güzel bir kongremiz oldu.
Evet. Hı hı.
Başka aday arkadaşlarımız da vardı. Bu bize çok değişik, güçlü bir his verdi demokratik olmak adına. Bunu da en kısa zamanda geliştirdik. Yalnız burada bir teşekkürümüz var. Ben geçmiş dönemlerde de yönetim kurulundaydım ama geçmiş dönemde Bugüne kadar gelen tüm başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Geçen dernek başkanımız Necip Dominik Islak'tan da derneğimizi çok iyi şartlarda devraldık. Kendimize ait iyi bir bütçemiz var. Kendimize ait iyi bir kamuoyumuz var. Çok iyi şartlardayız. İnşallah Türk toplumuna ve Fenerbahçe camiasına en güzel şekilde hizmet edeceğiz.
Şimdi bir Galatasaraylı olarak ben tesisinizi gördüm ve kıskandım açıkçası.
Evet. Evet.
Şu anda neredeyiz bir kere? Buraya gelenler ne bulacak burada?
Şimdi biz Stuttgart merkeze yaklaşık 8 kilometre uzaktayız. Bad Cannstatt'ın arkasında Stuttgart'ın bir semti Mühlhaus'dayız. Burası Heilbronn şehrine daha yakın, oraya da yakın, Stuttgart merkeze yakın. Merkezi bir durumdayız diyebiliriz yani.
Hı hı. Peki gelen ne bulacak? Yani bu lokal her zaman açık mı? Haftanın 7 günü açık mı? Buraya gelenler hani hakikaten böyle nezih bir ortam. Neler bulacaklar?
Haftanın 7 günü açık. Bizim burada çok gurur duyduğumuz büyüğümüz, 72 yaşında bir abimiz var, Ali Osman abimiz. Kendisi aslında Gümülcineli ve çok iyi bir Fenerbahçeli. Aynı zamanda çok iyi bir sanatçı, ritim sanatçısı. Eric Clapton'la, Santana'yla beraber çalışmış bir insan.
Hı hı.
Onun da belgeselini hazırlıyoruz. İnşallah o burada işletmeci olarak kalacak. Hizmete devam edecek. Burada kahvaltı etkinliklerimiz olacak, maç etkinliklerimiz olacak. Gençliğin bir araya geldiği, sosyal çalışmalar yaptığı yer olacak. Yemek, içecek hizmeti 7 gün her zaman olacak. Almanya'da yaşayan ve Stuttgart'a yolu düşen herkes, Fenerbahçe demek Türkiye demek. Biz de tüm Türkiye'ye açığız ve de Türk toplumuna açığız. Biz çünkü sosyal derneğiz.
Hı hı.
Sosyal dernek olduğumuz için taraflı tarafsız herkesi derneğimize bekliyoruz. Ve bundan da çok mutlu oluruz.
Peki efendim. Tekrar tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim verdiğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra da yine güzel etkinliklerde bir araya geleceğiz sizinle.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geceye Almanya'nın birçok şehrindeki Fenerbahçeliler Derneği yönetimi, Stuttgart'taki Fenerbahçeliler ve davetliler katıldı. Fenerbahçe marşlarının sıkça çalındığı, sloganların atıldığı gecede şarkılar, türküler de katılanları coşturdu.
El kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın güsmeye gelmez yavrum, güsmeye gelmez.
Stuttgart Başkonsolosumuz Mehmet Erkan Öner gecede kısa bir konuşma yaparak yeni yönetimi tebrik etti.
Fenerbahçe milyonların sevgisini kazanmış çok değerli bir spor kulübümüz tabii. Türkiye'yi yurt dışında, ülkemizde en iyi şekilde temsil eden kulüplerin başında geliyor.
Yurt dışında da milyonlarca hayranının olması, taraftarının olması, desteğinin olması çok doğal. Almanya gibi böyle Türk nüfusunun 3,5-4 milyon Türk nüfusunun olduğu bir yerde Fenerbahçelilerin bu bölgede de takımlarına sahip çıkması çok doğal. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazan ayında hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizin Ramazan ayında tebrik ediyorum.
Gecenin en ilginç anlarından biri de Stuttgart'ın tanınmış iş adamlarından Galatasaraylı Orhan Doğan'ın açık arttırmada elde ettiği Fenerbahçe formasını kuzeni Başkan Akif İyigüven'in elinden almasıydı. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam eden eğlencede lokalin işletmeciliğini yapan Ali Osman Bey'in şovu da davetlilerin oldukça ilgisini çekti. Geceden ayrılırken biz de Stuttgart Fenerbahçeliler Derneği'nin yeni yönetimini kutluyor, onların bu tür sosyal çalışmalarının Avrupa'da yaşayan tüm derneklerimize örnek olmasını diliyoruz.